T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nevin Erdem'in yazdığı Kağıt Parçası başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Erdoğan, A K P Kongresi'nde İstanbul Sözleşmesi'nin bir gece yarısı kararıyla feshedilmesine tepki gösterenleri, kadınlarımızın haklarını korumayı vicdanlarda değil, kağıtlarda arayanlar olarak nitelendirdi. Bu ifadeyi kullanan kişi sıradan bir kişi olsaydı talihsizlikle, bilgisizlikle suçlayıp geçebilirdik. Zira hukuk, hukuk düzeni, hak, özgürlük gibi temel kavramlar nedir, nasıl hayata geçirilir gibi konularla ilgili asgari seviyede bir bilgiye sahip olmamak acınası bir durumdur. Ancak bunu söyleyen, bu ülkeyi tek adam olarak yöneten kişi olunca işin rengi değişiyor. Elbette bilgisizlik söz konusu değil, bilinçli bir tercih var. Cinsiyetlendirilmiş şiddetle mücadele temelli uluslararası bir sözleşmeyi kağıt parçası olarak nitelendirmek ürkütücü bir bakış açısı. Bu bakış açısında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, anayasa, kanunlar ve bireyin hayatına dokunan ne kadar düzenleme varsa hepsi birer kağıt parçasıdır. Bireyler kağıtlarda bulamadıklarını hangi vicdanlarda arayacaklar? Kadını doğurma makinesi olarak gören Erdoğan'ın vicdanında mı? Şiddete maruz kalan kadınlarla ilgili gerekli tedbirleri almayan kamu görevlilerinin vicdanında mı? Yoksa hamile, yeni doğum yapmış, çocuklu vesaire demeksizin kadınları tutuklamaktan çekinmeyen hakimlerin vicdanında mı? Bu bakış açısına göre haklarını Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Anayasa ve Ceza Kanunları isimli kağıtlarda yazılı olarak kurallar çerçevesinde arayanlar yanlış yapıyorlar. Haklarını yanlış yerde arıyorlar. Erdoğan'ın dediği yerde, yani vicdanlarda arasalar bulacaklar. Örneğin Boğaziçi'li ve Harbiyeli öğrenciler, Gergerlioğlu, Kavala, Ahmet Altan, barış akademisyenleri, cezaevindeki hakimler, savcılar, gazeteciler, öğretmenler, hak savunucuları hep bu yanlış içindeler, öyle mi? Peki kağıtlar olmazsa birey vicdanlarda neyi aradığını nasıl bilecek? Bulduğunda nasıl anlayacak? Olur, kağıtlarda değil, vicdanlarda arayalım. Yani insanlığın gelişimini başa saralım. Kağıtlarda yazılı şeyler yok, kanun yok, kural yok. Erdoğan'ın istediği böyle bir dünya mı? Elbette değil. Erdoğan'ın istediği herkesi bağlayan kurallar olsun ama kendisini bağlayan kurallar olmasın. Nitekim Türkiye'deki durum da aynen bu. Anayasa ve yasalar herkesi bağlıyor ama iktidara işlemiyor. İstanbul Sözleşmesi iktidara temel hakların korunmasına dair bazı yükümlülükler yüklediği için bir gece ansızın kaldırıldı. Bunun yanı sıra İstanbul Sözleşmesi'nin yerine Ankara Sözleşmesi'nin getirileceği duyuruldu.
Evrensel standartlardan uzak, yerli ve milli bir sözleşmemiz olacak yani. İktidar ne kadar lütfederse kadınların hakkı o kadar korunacak. Gerçi Ankara Sözleşmesi yazılı mı olacak o belli değil. Zira Erdoğan kağıda karşı. Belki de kağıtlarda değil vicdanlarda bulunacak bir sözleşmeyi ilan ediverirler, olur biter. Arkasından da İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeyle ilgili yaptığı gibi Erdoğan bir cuma namazı çıkışında şöyle der: İş bitmiştir. Kimse önünü arkasını araştırmasın. Anayasaya göre kanunların dahi üzerinde olan bir uluslararası sözleşmeyi meclisin haberi olmaksızın iki satır yazıyla kaldırıyor ve sonra da işin bittiğini ilan ediyor. Ne âlâ memleket! Erdoğan'ın bittiğini ilan ederek araştırılmamasını ferman ettiği ön ve arka, fesih olayının perde arkası ve hukuki durum. İktidarın hukukçuları dokuz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin üçüncü maddesinin Cumhurbaşkanına uluslararası sözleşmeleri kaldırma yetkisini verdiğini savunuyorlar. Buna göre yürütmenin başı olan Erdoğan bir kararnameyle kendisini herhangi bir alanda yetkili görürse iş bitmiş oluyor. Bu kararın yok hükmünde olduğunu önceki yazımda belirtmiştim. Bu alanda yetkin, bağımsız ve tarafsız hukukçular da aynı görüşte birleşiyorlar. Yokluğu tespit edecek bir hakim bulamayınca Erdoğan iş bitmiştir diyerek son sözü söylüyor. Haşmete bak. Erdoğan fiziksel olarak olmasa da algısal olarak Türkiye'nin en yüksek tepesinde kurulu, bulutların arasındaki sarayında Yunan mitolojisinin Olimpos Dağı'nda yaşayan en kudretli tanrılarından daha kudretli bir görüntü sergiliyor. Erdoğan'ın niçin kimse önünü arkasını araştırmasın dediği açık. Araştırıldığında ortaya çıkacak olan şey uzaya gidiyoruz sloganları eşliğinde kağıtsız bir ilkelliğe, hukuksuzluğun derinliklerine doğru gidiş, diyor Nevin Erdem T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.